Menopozda biyoeşdeğer hormon tedavisi.
Evet Ceyda'cığım, menopozda biyoeşdeğer hormonlar çok tartışılan bir konu. Acaba hormon kullanalım mı, kullanmayalım mı? Bu kemik erimeleriyle nasıl başa çıkacağız? Ya da bu vajinal kuruluk sorunuyla ne yapacağız? Ya da bundan sonrası için hayat kalitem nasıl olacak? Menopozdaki hastaların en çok sorduğu sorular. Şimdi biz tabii eskiden hep HRT denilen hormon replasman tedavisi kullanırdık. Ama son zamanlarda doğala özdeş bazı hormonlarla takviyeler yapabiliyoruz. Bu hormonlar vücutta üretilene çok benzer olduğu için eğer hastada herhangi bir risk faktörü yoksa biz bu hormonları verip onun hayat kalitesini arttırabiliyoruz. Bunlar östrojen olarak jeller olabiliyor. Bunlar Türkiye'de yok, yurt dışında üretiliyor. Maalesef şu aşamada, gerçi yeni yeni yapılan yerler var, onlardan yine temin edebiliyoruz. Yanına yine doğal progesteronlar vererek dengeleyici bir şekilde hastalarımızın hayat kalitesini arttırabiliyoruz. Ateş basmaları gibi, işte kemik erimeleri gibi, işte genel yorgunluk, ciltte tabii ki bozulmalar, östrojen eksikliğine bağlı kolajen azalması gibi sorunlarla hastalarımız daha kolay başa çıkabiliyor. Şimdi biz tabii fonksiyonel tıp açısından da bakıyoruz artık. Çünkü sadece ilaç verelim hastamız iyi olsun demiyoruz. Biz hayat kalitesini doğal yöntemlerle nasıl arttırırız? Buna bakıyoruz. O yüzden aslında önemli olan altta yatan sebebi tespit etmek ve ona yönelik tedavi vermek. Menopozda özellikle omega 3 yağ asitleri, omega 6, D vitamini, yine E vitamini gibi dengeleyici vitaminler ekliyoruz. Bunun yanı sıra yüzme gibi egzersizler yine ateş basmalarını azaltıyor, kemik erimelerini azaltıyor. Onun dışında yine bazı gıda takviyeleri yapıyoruz. Az miktarda düzenli kullanımda adaçayı gibi, keten tohumu gibi şeyler ekliyoruz ama bunların hepsini doktor kontrolünde öneriyoruz. Çünkü bazen aşırı alınması memede ya da rahimde farklı östrojenik etkilere yol açıp kansere doğru yol açan, yani çok yüksek doz kullanıldığında farklı etkiler yaratabiliyor. O yüzden biz hem gıda takviyesi, hem vitamin dengesi, hem hormon takviyesi açısından hastalarımıza bir kombinasyon aslında öneriyoruz. Bunun için de mutlaka doktorunuzdan önce bir randevu alın, muayenenizi olun, memenizde herhangi bir sorun var mı, rahim kalınlığınız ne durumda, bunlar tespit edilsin. Sonrasında size uygun tedaviler artık doğal bir şekilde yapılabilmekte.